Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku, gizemli evdeki şeyleri, bilmeceleri falan çözeceğiz. Burada tekim. Biraz korkuyorum çünkü burası çok karanlık ve değişik bir yer. O zaman hemen girelim. Bu arada bu kadın bana böyle bir şey verdi. Şimdi bu masada bunları inceleyeceğiz derken bu ne böyle be? Bakalım böyle bir şey. Bu ne? Anlamadım. Fener lazım olur. Bu ne? Bu ne? Bir tane heykel. Ve bu heykelin şeyine basacağız. Allah Allah. Ay gitti. Tamam, ileride. Şu an hava karanlık olmadığı için fenere gerek yok. O heykeli bulacağım. Evet. Bu heykel nerede? Burası. Tamam. İkinci fotoğrafta heykel kalkıyorsa. Dur basayım. Bastım. Vay, bu ne böyle? Aha, ikinci bilmece. Şu çantayı bir kaldırayım. Şuraya koyayım. Böyle bir şey. Bu ileride lazım olur. Bunu koyayım çantaya. Devam edelim. Burada önemli bir bilgi var mı? Bu yatak. Bu ne be? Aha, burada bir tane daha bir şey var. Bu ne? Buna benzer bir şey. Bunu da koyayım. Lazım olur. Şimdi şunları eski koyayım da. Burada da bir şey var mı ki? Bu ne? Kemik memik var. Burada şeker, kitap, mitap falan var. Burada hiçbir şey var mı? Bu ne be? Şöyle alayım. Bunlar ne ya? Mutfakta bir şey var mı? Yemek tarifleri falan var. Çekmecelerde de fırın gibi bir şey var herhalde. Burada bir şey yok. Tabloların arkasında. Burada da yok. O zaman gidebilirim.
Bu ne be? Hemen şunu kaldıralım. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bunların arkasında bir şey var mı ki? Yok ya. Uf. Burada sadece bu ve bir tane bir şey var. Elmas gibi bir şey var. Burada da bir şey yok. Bunlar ne ya? Elmas gibi bir şeyler var. Ah, burada tablo yerleri var. Acaba buna yerleştirecek miyim? Ama diğerleri nerede ki? Ben... Allah Allah. Neyse. Aha, bu buraya oldu. Bu buranın mı? Evet, bu da oldu. Şurada bir tane tablo vardı. Bence bu da bunu deneyeceğim. Son iki. Burada daha var mı ki hiç? Şunlar olabilir mi? Yuvarlak olmaz artık. Bu da olmaz. Bak şu olabilir. Bir. Bu bir kalsın. Bu da olabilir. Bunu da alayım. Hatta bunu şu karton kutuya koyayım. Şurada bir tane daha tablo vardı. Onu almak istiyorum. Orada ne olmaz diye. Başka da bir şey almayacağım. İnşallah bunlardır. Çünkü o yuvarlaklar daha olmaz artık. Şimdi hepsini denemem lazım. Dur. Oldu. Bu olmadı o zaman. Oldu. Bu ne? Ha, bu ne? Allah'ım bu ne? Neyse dur. Kağıtlarım yuvarlak. Bu gidiyor. Bu gidiyorsa. Burada da sadece bu gidiyor. Ne oluyor? Aa! Bu ne? Iy. Allah'ım burası çok korkunç.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar çok korkunçtu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.